Hepimizin tüm seviyelerine, hücrelerine ve DNA'sına Yaradan tanımı ve perspektifiyle yüklüyorum. Lütfen evet deyin. Kendine değer vermenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Sevilmeye layık olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Sevgiye layık olduğumu bilerek yaşarım. Takdir edilmenin, kabul edilmenin ve hayranlık duyulmanın nasıl bir duygu olduğunu bilirim. İlişkilerimde güvende olmanın hissini bilirim. Birinin gerçekten beni sevmesine izin vermenin hissini bilirim. Aldığım sevgiyi takdir ederim. Hayatımda gereksiz rekabet yaratmadan daima ilişkilerimi dengeyle sürdürürüm. Güçlü ve sağlıklı bir vücuda sahibim. Evet, hepimizin tüm seviyelerine yüklüyorum. Yaradan tanımı ve perspektifiyle biz böyle yaşamaya izinliyiz ve layığız. Bu zaten bizim doğuştan hakkımızdır.